Arkadaşlar selamlar herkese. Ee, şimdi bugün Çin malı motorlarla alakalı... E, ala, ala. <laughs> Abi konuşamıyorum. <laughs> Neyse kesmeyeceğim burayı da. Abi Çin malı motorlarla alakalı video çekmeye başladım. Ee, tam zamanlı kuryelik için uygun mudur Çin malı motorlar? Nedir bunlar? İşte Spontini yüz onlar, Kanuni Mati yüz yirmi beşler, ee, MotoLux'un motoru yüz yirmi beşlikti galiba o da. Onun dışında Zenzero'lar, işte böyle değişik markalar. Bunlarla alakalı tam zamanlı e, kuryelik yapan arkadaşlarla bir görüşelim. Bakalım onlar ne diyecekler. Ben kendi şahsi yorum yapacak olursam, e, ben Honda'yı almadan öncesinde, Dio'dan öncesinde abi Mati yüz yirmi beş alacaktım. O da yirmi iki bin lira civarındaydı yani sıfırı. Ya çok hoşuma gidiyordu. L E D'li falan böyle. E, stopları falan güzel duruyordu. Bir de yorumlar da çok kötü değil yani onunla alakalı. Onun dışında bir de MotoLux'un e, motoru var bilirsiniz. Ön arka disk fren. E, galiba Honda'nın Honda'nın motoru mu kullanılmış, şanzımanı mı kullanılmış, öyle bir şey galiba Space'lerin. O motor da çok iyi diyorlardı. Alacaktım. Sonradan abi caydık. Bulaşmadım. Yani biraz garantici bir insanım yani. Ben şimdi aldığım zaman iş yapıyorum yani. Sonuçta onun arızalarıyla falan uğraşmak istemedim. Yani son dakika döndüm diyelim. Az daha alacaktık yani. Öyle bir, hatta aramıştım, görüştüm, Kadıköy'de bir yer vardı. Ee, gidecektim yani. Sonra vazgeçtim. Dio aldık. Şimdi bir görüşelim bakalım onlar ne diyecekler. Onların bir kendi yorumlarını alalım önce. Yapılır bu motorlarla. Bir de kendi motorunda bir sıkıntı çıkmış mı çıkmamış mı? Onları bir soralım bakalım. Yani bana kalırsa yapılmaz abi. Yani Japon'dan kaçmayacaksınız kuryelikte. Çin malı motorlarla ben yapmam. Benim görüşüm kesinlikle yapmamaktan yana. Ee, bunun dışında bir de ben burada ekstra e, motorun işte deposu kaç litre yakar, yani litre cinsinden falan filan. Geçen bir arkadaş sormuştu litre cinsinden kaç ediyor falan diye. Abi o teknik detayları, onlara girmeyeceğim. Ben kısacası motordaki sorunlarını soracağım. Bir de yapılır mı yapılmaz mı konuşacağız yani. Şimdi Mehmet kardeşimizin yanındayız. O da Vigo'da çalışıyor benim gibi. <laughs> e, kendisinde e, Kanuni Mati yüz yirmi beş var. Benim de almak istedim ama almadığım bir motor. Şimdi kanka kaç kilometredir kullanıyorsun motoru?
Abi on bin kilometreye ulaştı şu an.
on bin kilometre.
Aynen on bin kilometre.
Yani bayağı iyi. <laughs> Benim ben daha Dio ile şu anda altı bin kilometre civarı yaptım. Ee,
Yani yaklaşık bir e, altı ay oldu kullanalı.
altı ayda on bin kilometre.
Aynen altı aydır kullanıyorum.
Yani kuryelik tam zamanlı yaptın mı motoru?
Yok.
Ha.
İlk aldığımda yapmadım, sonra başladım aynen.
Tabii tabii. Tabii yani çünkü imkansız yani <laughs> normalde altı ayda herhalde yani otuz bin falan geçersin diye düşünüyorum.
Yoksa çünkü aynen normal değil. Aynen. Aha. Kesinlikle aynen abi.
Şimdi kanka Çin malı motorla, yani senin motorunla kuryelik tam zamanlı yapılır mı?
Abi şöyle söyleyeyim, e, bilenleriniz vardır belki. Ben Fındıklı'da da çalıştım. Çok rampalı bir yer. Yani no, aynen normal düz yolu yok denilebilir yani.
Tabii Fındıklı yokuşlu bir yer yani. Tabii.
Ben orada bir çalışan olarak size şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde bir sıkıntısını, beni yolda bıraktığını, rampada bıraktığını hiçbir şekilde görmedim.
Tabii. Arıza çıkartma durumları peki nasıl oluyor?
Yok, hiç bir tane bile arıza yaşamadım.
Süper abi.
Sadece e, arka frenin teli koptu, o kadar.
Tabii o zaten olabilir yani. Yokuşlu yollarda zorladığımız için.
Aynen yani e, bir arızam var, bir sebebim var. Arka teli, e, frenin teli koptu, o kadar.
Hı. Onun dışında tabii herhangi bir şey yok.
Başka dışı, e, aynen başka bir şey görmedim.
Yani yapılır diyorsun.
Yani kesinlikle ben motoru e, seve seve kullanıyorum. Tabii Active S alacaktım. Bu e, elime düştü yani ama memnunum yani.
Tabii. Tabii.
Sıkıntısını görmedim.
Tabii. Hatta şeyi dışarıdan da gösterelim. Aa, bunun şu arka stoplar ledli falan çok güzel yaptılar gerçekten. Ön tarafta aynı şekilde e, sağ sol sinyalleri halojen ama onun dışında ön taraflar led, güzel yani. Yani herhangi bir arıza çıkartma durumu yok genel olarak.
Aynen.
Yakıtından memnun musun kanka?
Yakıtından çok memnunum abi.
Tabii.
Çünkü e, bu araçlarda yakıt şeyi var, tasarruf, yani mod gibi bir şey.
Tabii.
Yakıt tasarrufu var mesela, e, normal binek araçları, binek motorlardan daha az yakıyor. Kendi şahsi babamda Active S olmasına rağmen yani onlarla kıyasladık.
Hemen hemen aynı civar diyorsun.
Daha aynı. Ama daha az yakıyor.
Tabii.
Daha az.
Ya bunlar zaten e, Vigo'nun bize verdiği hız sınırlaşmazsak, yetmiş kilometre civarı şehir içinde kullanırsak zaten motorlar az yakıyor yani genel olarak dediğim gibi.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar şimdi Muhammed kardeşimizin yanındayız. O da Trendyol'da çalışıyor. Modeli bunun
Capirossi elli diye geçiyor arkadaşlar. Capirossi R altı elli diye geçiyor.
R altı elli diye geçiyor. Bu elli beş elli cc'lik ama sen yükselttin galiba değil mi?
Aynen. elli C C'lik seksene yükseltiliyor biliyorsunuz zaten hepiniz.
Tabii. Zaten çoğu kişi elli cc'likte yapanlar yükseltiyor yani motorlarını.
Evet.
Daha e, ara gazlamalarda daha iyi olması için. Hocam Çin malı motorlarla tam zamanlı kuryelik yapılır mı?
Ya bu çoğu kişinin motoru kullanımına bağlı bir şey. Ben mesela motoru çok zorlamadan çalışan bir insanım.
Evet.
O yüzden çok ne kadar sekseni yükseltmiş de olsam yokuşlarda falan daha çok yokuş olan bölgelerde çok çalışmayan bir insanım.
Evet. Tabii. Evet.
O yüzden bu motoru senin zorlama şekline bağlı olan bir şey.
Tabii.
Parça bakımından anlatayım. Parçaları ya ben çok şu ana kadar açıkçası Allah'a şükür bir kazam olmadı. Bir de hani motor üretimi konusunda falan bayağı bir ilerledi.
Evet. Herhangi bir arıza çıktı mı peki şu ana kadar? Kaç bin kilometre kullanıyorsun bu motor?
Şu, şu ana kadar, e, yedi bin altı yüz elli dört kilometre diye geçiyor. Ve düzenli olarak iki haftada bir yağ bakımı yapıyorum.
Hı hı.
Bunları bin bin beş yüz arası yağ bakımı yapılması gerekiyor.
Tabii bunlar da biraz daha erken yağ bakımları yapılıyor.
Aynen. Yani iki haftada falan yağ bakımını yapıyorum ben. O yüzden pek bir sıkıntı çıkarmadı. Sadece egzoz düşme sıkıntısı oldu. Civata kırıldı. Onunla da çok çabuk yaptırabiliyoruz. Civata zaten beş liraya falan iki tane civatası var o kadar.
Tabii.
Sıkıntısı yok.
Yani hiç genel olarak da, genel anlamda egzozun dışında herhangi bir sorun yaşamamış kardeşimiz.
Şey oluyor, e, bunun şu ön taraf açık olduğu için içeriye yağmur alıyor.
Hı hı.
Oradan dolayı bazen ateşlemede sıkıntı yapıyor ama o da yolda bırakmıyor. Birkaç kere salladığında çalışıyor.
Tabii. Gösterelim motoru ufaktan. Gayet güzel yani, tatlı bir motor var kardeşimizin. Neresi kanka o dediğin yer mesela, şurası mı? Şuradan galiba değil mi?
Ya şuradan ve şu içeriden doğru çok su alıyor.
Evet. Evet. Böyle göstererek. Yani kanka genel olarak diyorsun ki Çin malı motorlarla tam zamanlı kuryelik yapılabilir. Yani çok ön yargı var bu konuda. O yüzden.
Tabii ki tabii ki çok ön yargı var. Özellikle Çin motorlarına karşı.
Evet.
Bu motor zaten Türkiye'de üretilip Çin'den parçaları geliyor sadece.
Tabii.
Ama hani düzgün kullanırsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaratmıyor motor yani.
Yani ön yargılı olmamak lazım.
Tabii.
Biraz da şans işi galiba gördüğüm kadarıyla. Çünkü bazı birkaç kişiyle daha görüştük. Onlar da hiç tavsiye etmediler. Çok sorun yaşamışlardı yani.
Ya yok, ben memnunum vallahi. Hani iki ay oldu zaten ben Trendyol'a başlayalı. Başladığımdan beri de bu motorla yapıyorum. Allah şükür pek bir yolda kalma gibi bir sıkıntı yaşamadım ben yani. Kaldığım yerde de biraz dinlendirdikten sonra çalışmaya devam ediyorum.
Peki kanka, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Arkadaşlar şimdi Emrah kardeşimizin yanındayız. Trendyol kuryesi kendisi de. Trendyol'da on iki saat çalışıyorsun değil mi kanka? Tam zamanlı çalışıyorsun.
Evet abi. Aynen abi.
Ee, kendisinde Kuba Zenzero var. Ee, ben de motor almadan önce Kübalara da, Kuba markalarında Zenzero'ya da bakmıştım. Ee, tavsiye etmemişlerdi, almadım o yüzden. Şimdi kanka sen ortalama kaç bin kilometredir kullanıyorsun Küba'yı?
on bin falan abi.
on bin kilometredir kullanıyorsun tam zamanlı olarak.
Aynen abi.
Ee, herhangi bir sıkıntı yaşadın mı kanka motorda?
Yok abi, yaşamadım abi.
Herhangi bir sıkıntı, sıkıntı olmadı yani.
Yok abi.
Abi süper. Yani sıkıntı yaşamamak on bin kilometrede. Belki daha uzun kilometrelerdeki hani kişilerle görüşsek belki onlarda e, sıkıntılar, farklı yorumlar çıkar diye düşünüyorum. Çünkü görüştüğüm üç dört kişi full şey yani sıkıntı olmadı demişti. Farklı modellerde. Peki sana göre kanka Çin malı motorlarla kuryelik yapılır mı?
Yapılır abi.
Yani tavsiye ediyorsun.
Aynen abi.
Ee, çok bu konuda çok bir ön yargı var. Hani mesela o konuda ne demek istersin? Sence e, bu süreçle alakalı yani Çin malı motorlarla e, bu işi yapacak olan arkadaşlara ne demek istersin?
Abi diğerleri daha güzel normalde. Fren sistemi olsun, şey sistemi olsun. Ama idaretten genel olarak yapılır abi.
Hı? Hmm, Yani arıza çıkartma durumları çok şikayet ediliyor mesela. Yani o arıza durumları sence nasıl oluyor yani? Çok sıkıntı olur mu?
Abi bakımlarını zamanında yaptırsalar sıkıntı olmaz yani abi.
Sıkıntı olmaz diyorsun değil mi?
Aynen abi.
Ya tabii şimdi bakımı ben mesela Honda var bende. Sonuçta ben de bakımını geç yaptırsam benim motorda da sıkıntı çıkar yani her türlü. <laughs> E, bakarsan bağ olur, bakmazsan <laughs> daha olur hesabı.
Abi.
E, peki kanka teşekkür ederim, çok sağ ol. Sıkıntı yaşamamış kardeşimiz.
Teşekkürler abi.
Bakalım sıkıntı yaşayan birisini arıyorum. Bulursam asıl o, <laughs> e, ne diyecek onu çok merak ediyoruz. Çok sağ ol kardeşim.
Sağ olasın abi.
Kardeşimizin motoru da zaten biliyorsunuz Zenzero'yu.
Spacy gibi kasası var. Zaten çoğu Çin markaları hep Space'lere benziyor. Arkadaşlar selamlar herkese. Şimdi Sertaç kardeşimizin yanındayız. Kendisi de benim gibi Vigo'da çalışıyor. Esnaf kuryelik yapıyor. Şimdi kendisinde Zenzero var. Kuba mıydı kanka bu? O markası.
Küba.
Kuba Zenzero var.
Küba Zenzero.
Ee, kanka sana genel olarak sormak istiyorum. Çin malı motorlarla tam zamanlı tam zamanlı kuryelik yapılır mı?
Ama ben yapıyorum abi. Sıkıntısı yok şu an için.
Yani yapılır diyorsun.
Ben yapılır diyorum.
Tamam. Sen kendi motorunda herhangi bir sorun yaşadın mı abi şimdiye kadar? Şu süreçte.
Yok yani şu an için sadece bir aküsünde sıkıntı çıktı. O da normal yani.
Hı hı. Nasıl bir sıkıntı çıktı aküde?
Onun dışında akü ya boşalmış, o da zaten normalde şey yapıyormuş. Arıza ışığı veriyormuş.
Tabii.
Çin malı motorların hemen hemen hepsinde zaten arıza ışığı yanıyor.
Evet. Ya zaten şöyle şimdi bunlarda e, çok arıza yapma durumu çok sıkıntı. Zaten o yüzden insanlar merak ediyor.
Aynen.
O yüzden soruyoruz. Bir önceki arkadaşlar da sıkıntı çıkmamıştı. Onda sadece e, egzozdan bir sorun çıkmıştı. Sen de zaten şu anda kaç kilometre yapmıştın?
Benim şu an iki bin küsürü geçti.
iki bin küsür.
Aynen. Zaten bakımını yeni yaptım.
Yani tabii.
iki binde bir bakım yapılıyor.
Ya bakımını da yeni yaptırmış kardeşimiz.
Aynen.
Zaten iki bin küsür kilometre olduğu için bir sorun çıkartmaması normal.
Evet.
Ee, abi kime sorsam hep böyle iki bin beş bin kilometre falan. Yani yüksek kilometre birisine denk gelemedik.
Aynen.
Neyse artık ona denk gelirsek onu çekeceğiz artık.
<laughs> Aynen abi.
Yapacak bir şey yok. Sağ ol kardeşim, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi İlyas kardeşimi yakaladım. <laughs> Kendisiyle bir video çekelim dedik. Kendisi de bir e, çiğ köftecide bir restoranda normal köf, e, şey yapıyor. Kuryecilik yapıyor. Kaç saat çalışıyorsun kanka sen?
Ben on saat çalışıyorum.
on saat e, çalışıyorsun. Yani tam zamanlı çalışıyor diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi kanka öncelikle sana şunu soracağım. Çin malı motorlarla kuryelik tam e, tam zamanlı kuryelik yapılır mı? Yani on iki saat her gün on iki saat kuryelik yapılır mı abi?
Ben bence yapılmaz abi.
Yapılmaz. Bak sonunda <laughs> aradığımız kanı bulduk sonunda.
Ben
Çünkü bak kaç kişiyle görüştüm bugün. Herkes yani şey yapılır falan filan dedi. Hani e, motorlarından rahatsız olmadıkları için öyle demiş olabilir ama mesela bak kardeşimiz yapılmaz dedi. Niye kanka?
yapılmaz. Şöyle yapılmaz. Honda Honda'dır abi. Çünkü ben yani bin buçuk kilometre oldu kullanıyorum.
Honda, Ja- Japon malı diyorsun. Aynı benim, benim kafa aynı.
Ama
Gerek sıkıntı.
çok sıkıntı yaşadım.
Şimdi kanka kaç kilometrede kullanıyorsun ortalama?
bin beş yüz kilometre.
Bu arada Spontini var kardeşimize. bin beş yüz kilometrede kullanıyorsun.
Aha.
Sıfır mı almıştın?
Sıfır almıştım aynen.
Sıfır almış. bin beş yüz kilometre olmuş şu anda.
Daha garantisi de var.
Garantisi de var.
Aha.
Ne sıkıntı yaşadın kanka motorda?
Motor düz giderken bu oluyor. Stop ediyor kendi kendine. Daha sıfır motor.
Kendi kendine stop ediyor.
Aynen. Kendi kendine stop ediyor.
Başka sıkıntıları var mı?
Frenler sıkıntı. Arka fren, ön frene basmadan arka fren tutmaz. Hiç tutmaz bildiğin.
Ya işte frenler de, fren de sıkıntı ya diyor arkadaşımız.
Aynen.
Ya ben Spontini'de e, ben bunu Dio almadan önce Spontini'yi falan da bakmıştım. Bununla ilgili aşırı şikayet var. Çok fazla içerik var YouTube'da.
Allah'tan almamışsın abi.
Ee, kardeşimizi almamışsın diyor.
Aynen.
Ya şimdi şey diyeceksiniz, bin beş yüz kilometre olmuş. Hani ben de belki size vardır. Sizdeki motor sorun çıkartmamıştır ama biraz şans işi değil mi bu? Çin malı motorlarda biraz bazı insanlar sıkıntı yaşamıyor.
Yani. Aynen.
Bazılarında sorun oluyor.
Bir de Honda'ya göre benzin de fazla yakıyor.
Tabii bunun yakıtı mesela kaç depo, deposu kaç litre?
Depo şu an e, yani dört, üç buçuk litre.
altı litre var mı?
Yok, üç buçuk litre dört litre yani.
üç buçuk dört litre diyor. Ya ben tam bilmiyorum.
Ortalama.
Verilerini siz daha iyi bilirsiniz. O konuda şimdi ne düşünüyorsam yanlış olur.
Aynen. Ortalama dört litre.
Çok yakıyor diyorsun. Çok yakıyor diyorsun yani.
Yani.
Yakıt da sıkıntı. Yani iyi ki almamışım.
Ya yüz yirmi beş Actives bundan daha az. yüz onluk spontini <laughs> Actives'ten daha çok.
Yani tabii bunlar işte, bunlar da farklı sorunlar da çıkabiliyor mekaniksel.
Aynen.
Ee, tamam kanka, çok teşekkür ederim.
O yüzden rica ederim.
Çok sağ ol katıldığın için.
Ben tavsiye etmiyorum özellikle.
Sağ olasın.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> İyi bakalım. Evet, saat şu anda üçe geliyor. Çok yorulduk bugün. Havalar da soğuktu cidden. Çok yorucu oldu. Abi şimdi e, sevdim ben bu röportaj işini ya. <laughs> Milletle görüşme işini. E, şimdi sizler istediğiniz motorlar varsa abi işte şu konu- şu motorla alakalı işte sahipleriyle görüş e, falan diye düşündüğünüz motorlar varsa yorumlara yazın. E, yolda çok denk geliyoruz çünkü on iki saat on üç saat motorda olduğumuz için bir sürü insanla e, karşılaşıyoruz yani. Elimden geldiğince onlarla da görüşüp hani sizler için videolar çekmeye çalışırım. Ee, ya şimdi yapılmaz falan filan bu konular aslında çok tartışmaya açık. Yani çok herkesin farklı görüşleri olacaktır yani. Ee, bir tane arkadaş şey demişti. Ucuz malın bakımlarıyla uğraşacak kadar zengin değilim de falan demişti bugün. <laughs> Bayağı bir gülmüştük ona. Ya işte abi sonuçta e, şimdi Honda dediğimiz markalara gene zam geldi. Arttı fiyatları yani. Şimdi fiyatlar arttıkça millet de tabii e, ne yapıyor? Gidip Çin malı motor kullanmaya çalışıyor. O motorlarla iş yapmaya çalışıyor. Şimdi bunun seri olarak devamını getirmeyi düşünüyorum. Yani elli C C'ler ve vitesli motorlarla şeklinde falan diye gene videolar çekeceğiz. O şekilde. Çin malı motorlarla alakalı da bir bilgi olmuş, edinmiş olursunuz. Bir de ben şuna e, kanaat getirdim bugün. Uzun kilometre kimseyle karşılaşmadık. Bu da demek oluyor ki abi, kimse uzun süreli motor, Çin malı motorlarla genel olarak kuryelik yapmamış veya arızalardan dolayı on bin, on beş bin kilometre civarı kullanıp motorları satmışlar galiba ya da Honda'ya geçmişler. Bana öyle geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yatayım artık ben de.